Arkadaşlar iyi akşamlar. Evet, bugün dışarıdan bir yerden sizlere çekim yapıyorum. Hem işim vardı hem de bu arada dedim değişik bir fon oluşsun, canlı bir fon oluşsun. O nedenle dışarıdan bir yerden yayın yapıyorum. Tabii ki günün en skandal dosyalarından birini açacağız. Bakın, e, gerçekten Epstein dosyasındaki pislik, lağım suyu Türkiye'ye de bulaştı. Türkiye'ye bulaşmadı aslında. Tabii ki FETÖ'ye bulaştı. Yani bu işin ucundan bir de FETÖ çıktı. Gerçekten şaşırtıcı mı? Ben şaşırmadım. Çünkü daha önce bir takım kaset kumpasları vardı, bir takım siyasileri unutmayın. Bunların hepsinin altında zaten FETÖ kumpası olduğunu iddia eden kişilerden biriyim. Yani o kasetlerin servis edildiğini, o siyasi siyasetçilerin biliyorsunuz bir takım kasetleri çıktı. Bunların hepsinin servis edildiği zaten az çok biliniyordu. Bunu da en çok iddia edenlerden biriyim. Nitekim bu artık tek tek ortaya çıkmaya başladı. Amerika'daki pislik gerçekten bir lağım suyu gibi her yere bulaştı. Bir, bütün bir şehre bulaşır ya hani lağım suyu akmaya başladığında. Burada da bütün Amerikalı siyasetçileri kapsadığı gibi dünyaya da bulaştı. Tabii ki Türkiye'den de isimler var. Hep söylüyorum. Bu isimler ne zaman deşifre edilecek, ne zaman açıklanacak bilmiyorum. Yani bu bir sapkınlık dosyası. Sonuçta bir pedofili vakası ama daha da önemlisi insan ticareti üzerine kurulmuş ve insan ticareti üzerinden ortaya çıkan bir pedofiliden söz ediyoruz. Dolayısıyla e, burada alım satım yapılan, kaçırılan çocuklar söz konusu. İşte bunlardan, bunlarla işbirliği yapan hem de artık böyle en aşağılık düzeyde yapılan bir işbirliği de ortaya çıktı. FETÖ kumpası. Nereden ortaya çıktı? Tabii ki artık mailler, dosyalar açılmaya başladı. Bir tane mail ortaya çıktı. Bakın bu mailde neler yazıyor? FETÖ nasıl bir yardım istemiş? Şimdi e, öncelikle şunu belirteyim. Aynı zamanda e, Epstein'ın da, Epstein'in de avukatı olan Weingarten, yani Reid Weingarten isimli bir avukattan söz edeceğiz. Çünkü bu avukata FETÖ'nün yazmış olduğu bir e, mektup söz konusu, daha doğrusu e-mail söz konusu. Bakın çok ilginç. Bu e-mailde neler olmuş? Aslında bu e-mail on beş Temmuz'dan üç hafta sonra yazılıyor. üç hafta sonra yazılıyor ve e, içeriği çok Türkiye'ye ders olacak nitelikte. Bakın neler yazmış. Diyor ki e, bizim konumuzda Türkiye'nin bizim iademizi isteyecek. Bu konuda bize yardımcı olmanızı istiyoruz. Siz bu güce sahipsiniz. Amerikalı siyasetçilere baskı yapmanızı istiyoruz. Çünkü siz bunu yapabilecek ender insanlardan birisiniz. Şimdi burada duralım. Neden baskı yapacak?
Epstein'ın çok değerli bir siyasetçi olmasından ya da sözü geçer bir siyasetçi olmasından mı kaynaklı? Hayır arkadaşlar, bu tamamen Epstein'ın elindeki o videolardan dolayı bir baskı gücü oluşmuştu. Evet, bu adamın, bu ölen adamın, yani iki bin on dokuzda hapishanede biliyorsunuz intihar etti sözde, konuşmaması için öldürüldüğünü herkes biliyor. Bu şahsın elindeki videoları biliyorsunuz zaman zaman iddialar da ortaya çıktı. E, bu iddialardan bir kısmı işte bu videolar, kasetlerin Mossad'ın eline verildiği, hatta bir kısmının Putin'in elinde bulunduğuna dair bir takım iddialar çıktı ama bunların tabii e, hani altı doldurulamadı. Çünkü evet mutlaka onlardan birindedir ama kimde olduğunu bilemeyiz tabii istihbarat örgütü açıklamadıkça. Dolayısıyla bu kasetler elinde olduğu sürece diyor açıkçası bunun altyapısında, yani e, bu şeyde onu söylemeye çalışıyor arkadaşlar FETÖ. Diyor ki o kasetler sende olduğu sürece sen yaptırım gücüne sahipsin. Şimdi bir daha duralım burada ve tekrar Türkiye'ye dönelim. Türkiye'de biliyorsunuz bir partiye aniden bir operasyon çekildi. Bir kaset, iki üç tane kaset bir anda piyasaya sürüldü ve Deniz Baykal'ın sonu geldi. Daha sonra Muharrem İnce'ye benzeri yapıldı. En sonunda Mustafa Sarıgül'e yapıldı biliyorsunuz. Yani çok iğrenç kasetlerdi. Gerçekten e, arkası da var ama siyaseti bırakırsan ya da geri çekilirsen e, devamı gelmeyecek şeklinde de bir takım iddialar ortaya atıldı. Yani sen devre dışı kal ve sus anlamında. Dolayısıyla bu üç ismin de siyasi hayatını adeta bitirdiler ki Deniz Baykal'ı ölüme götüren süreçte burada başlamış oldu. Dolayısıyla bu kasetlerin her biri tabii ki artık rahat rahat kimler tarafından ortaya sürüldüğü ama yurt içindeki ortakları yoluyla ortaya sürüldüğünde görmüş olduk. İşte bu e, olaydan yola çıkarsak Epstein'ın elinin gerçekten Türkiye'ye kadar uzandığını da düşünebiliriz. Çünkü dediğim gibi birkaç tane siyasetçi ve çok önemli iş adamının adı geçiyor ve dolayısıyla bunlar şu anda ne yapıyorlar, engellemek için ne gibi tedbirler alıyorlar bilemiyorum ama şunu biliyorum, sabahlara kadar uyuyamıyorlardır. Sabahlara kadar uyku uyuduklarını sanmıyorum. Şimdi gelelim FETÖ'nün diğer işbirlikçi olayına. Şimdi FETÖ bir de video hazırlıyor arkadaşlar. Kendisi, kendi bulunduğu işte Pensilvanya'daki o yerinde e, tutuyor, bir video hazırlıyor. Çiftliği var ya meşhur onun. O çiftlikteki videoyu da bu avukata, yani Weingarten'e e, servis ediyor. Weingarten de Epstein'e gönderiyor. O da Wall e, Street Journal'a Gönderiyor ve orada yayınlanıyor. Buyurun belgesi, belgesini de koyuyoruz. Maili de koydum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten hepsini ayrı ayrı. Ve dolayısıyla e, kirli ilişkiler, iğrenç ilişkiler lağım suyu gibi etrafa taşmaya başladı. Fakat e, bu maillerden birinde çok ilginç bir Türkiye vurgusu var arkadaşlar. Gerçekten bunu araştırmaya değer. Bu da iki bin on sekiz yılındaki Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili. Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili bu maillerde bu sefer Epstein'ın avukatına göndermiş olduğu bir mail var. Ama bu mailde de şu yazıyor. Diyor ki e, Türklerin o cinayet işlendiği sıradaki elde ettiği ses kaydını kimden ve nasıl elde ettiklerini hiç soran yok mu? Bu ses kayıtları kimden çıktı? Ben biliyorum anlamında bir garip, tuhaf bir e, şey var. Ama buradan o dönemin e, Amerikan hükümetine bir gönderme mi var? Yoksa hani ben aslında servis ettim anlamı çıkar, gerçekten zor. Çünkü buraya bir cevap da vermemiş avukatı. Hani buna benzer bir cevap da vermemiş. Ancak pislik tamamen dışarıya karşı e, şey yapıyor ve diyor ki bakın diyor bu videoyu diyor e, bunu da Epstein'e iletin. Epstein bunu zaten e, her türlü yayınlatır. Ve nitekim o videoda yayınlandı arkadaşlar. Hem Amerikan medyasından Türkiye'deki biliyorsunuz o yurt dışından yayın yapan işte o troller vasıtasıyla, FETÖ trolleri vasıtasıyla e, ve YouTube kanallarında, onlara ait YouTube kanallarında yayınlanarak Türkiye bir iftira kampanyası başlatılmıştı. Şimdi bütün bunların ardındaki pislik ortaya çıkmaya başlıyor. Asıl sorulması gereken soru şu. Şimdi ben buradaki Amerika pisliğini ya da FETÖ Epstein ortaklığını da hani çok böyle e, aman aman ne olmuş falan demiyorum. Çünkü FETÖ'nün istihbarat örgütleri dahil, başta C I A olmak üzere e, birçok pislik e, yuvasıyla, yani iğrençlik yuvasıyla ilişki kurduğunu biliyorduk. Fakat burada garip olan şu, benim kafamı kurcalayan şu. Türkiye'de özellikle biliyorsunuz bir Falyalı cinayeti işlendi. Falyalı cinayeti var Kıbrıs'ta. Bu Falyalı cinayetiyle de ilgili aynı iddialar gündeme gelmişti. Dedi ki, işte dendi ki Türkiye'deki birçok siyasetçinin, e, iş adamının kilit noktalardaki büyük bürokrat, yani kilit bürokratların isimleri var. Daha doğrusu onların otellerdeki yatak odaları çekimleri var. Yani bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Yani burada hem sapkın ilişkiler var, hem aldatma var, hem ihanet var, her şey var. Bu odalardaki çekimlerde Falyalı'nın elindeydi, şantaj malzemesi olarak kullanıyor. Fakat Falyalı'nın Epstein'le olan il, e, ilişiği her ne kadar resmi olarak bir ilişiği görünmese de bu mailler arasındaki Falyalı zaten bu tür şeyleri kullanmıyordu takip edilmemek amacıyla. Ancak öyle bir şey var ki, öyle bir durum var ki Falyalı cinayeti de Epstein cinayeti yani dosyasıyla birleştirilirse çok ama çok önemli şeyler çıkar. Çünkü Falyalı, Falyalı'ya parayı veren düdüğü çalar misali e, bir takım işlemler yaptığı, çok büyük paralar kazandığı iddiaları vardı. İşte bu nedenle de acaba Epstein bu dosyaları bir şekilde C I A'nin de devreye girmesiyle ya da Mossad'ın devreye girmesiyle bunlar Epstein'a, oradan da işte çeşitli istihbarat örgütlerine aktarıldı mı? Ya da Epstein kendi kendine hani bir şekilde bir e, alışveriş yaptı mı? Bunların hepsinin sorulması gerekiyor. Sanırım Epstein dosyası ilerledikçe Türkiye'ye olan bir takım isimler de ortaya çıkacak. Çünkü bunlar arasında e, Jane Doe'lar çok önemli. Jane Doe'lar kim arkadaşlar? Bunlar e, bu tür olaylarda özellikle hani kimliğinin saklı kalması kaydıyla e, kayda geçirilen bütün kadınlara verilen bir isim Jane Doe ismi veriliyor. Bunların arasında bir tane de Türk kadın var. Bakın bunların arasında, itirafçıların arasında Epstein dosyasındaki bir tane de Türk kadın var. Bu Türk kadının kimliği şu ana kadar açıklanmadı. Hani hiçbir yerde de izine rastlanmadı. Daha doğrusu kimse öğrenemedi, hadi öyle diyelim. Ve dolayısıyla bu kimliği gizli tutulan kadının iddiaları arasında Türkiye bağlantısı da var Epstein. Yani buradan kaçırılan kızlardan söz ediyor. Kendisinin de o kızlardan biri olduğunu ve dört beş yıldır işte yirmi yaşlarında bu. Yani on beş on altı yaşlarında o aralarda kaçırıldığını, oraya götürüldüğünü, bir şekilde orada işte e, hizmet, bu tür sapkınlıklara alet olduğunu, kaçma şansının olmadığını, kaçmaya çalışan bir takım çocukların ya da kızların, küçük yaştaki kızların öldürülerek oraya diri diri gömüldüğünden söz eden ifadesi var ama ne yazık ki Jane Doe'nun kim olduğunu, Türk Jane Doe'nun kim olduğunu henüz öğrenemedik. İşin özü şu, pislik dünyaya doğru yayılıyor. Sadece Amerika ile ilgili değil, İngiliz kraliyet ailesinin adı da bu pisliğin içinde geçiyor. Özellikle o birkaç tane prens var, onların adları geçiyor. Prens Charles'ın geçmiş dönemde adı geçiyor. Ve dolayısıyla e, Fransız siyasetçiler var. A- aklınıza gelen her şey, Nijerya bile var arkadaşlar. Yani Nijerya'nın e, bir dönem başbakanlığını yapmış isimler var. Yani bunlar benim aklımda kalanlar. Yani baktığımız zaman bütün ülkelerden çeşitler var. Rusya'dan Çin'e kadar uzanan bir çeşitten söz ediyoruz. Yani e, ne kadar dünyada sapkın adam varsa tek adres olarak zaten burayı belirlemişler. İşte bu sapkınlığın adresiyle ortak çalışan bir de tabii ki FETÖ'yü görmüş olduk. FETÖ'nün zaten kirli ilişkileri biliniyordu ama bu kadar hani bu iğrençlik derecesine gelip Türkiye'de de bu şekilde bu kasetleri bir şekilde çekip onun eline teslim edildi mi, bunların hepsinin konuşulması lazım. Çünkü e, bir söz var, hani aslında bu Ben özelleştiriyorum bu sözü. Yani otellerin dili olsa da konuşsa anlamında. Gerçekten oteller birçok gizli ilişkiye, birçok sapkın ilişkiye tanık olmuş yapılar ve bu yapıların içinde de hiç kimse çok güvende değil. Bu da şimdi ortaya çıkmış oldu. Gelişmeleri hep birlikte izleyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar.